Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Assetto Corsa'dayız. Assetto Corsa'da efsane Tofaş buluşmasında birlikteyiz. Ee, bir tane Hacı Murat'ımız var. Bir adet Doğan Selex. Bir adet de Kartal'ımız var. Modlar efsane ve yavaştan yola geçelim. Haydi beyler. Önden çıkın. Çok da fazla abartmayın. Tadını çıkara çıkara gidelim yolların.
Aynen, yollar efsane. Her zamanki gibi.
Doğancımız yanlıyor. Hacı Murat çekmiyor biraz rampada ama zorlayacağız arabayı.
Hararet vurdu sonra.
Ben bana mısın demiyorum.
Hadi bakalım.
Allah Allah.
Ama biraz gazlayabilirsin. Yollarımız efsane, araçlar da efsane. Güzel bir Tofaş toplantısı tarzında bir video yapıyoruz, inşallah güzel olur. Benim arabayı anlamıyor, o yüzden hiç denemeyeceğim.
Benim bir handikapım var. Anıl.
Handikap? Ha.
Anıl Anıl.
<laughs> Araçlara biraz ses vereyim ya.
Aragaz çok güzel oluyor. Hele Kartal'ın sesi efsane. <laughs> Çılgın serçe.
Pardon. Hacı Murat oğlum, bu ne serçesi?
He doğru.
Hiç oldu mu bu laf bu?
<laughs> Pardon Hacı Murat Bey.
Life fren çektim yanlışlıkla.
Biz övünürüz el freni çektik diye adam yanlışlıkla diyor.
Ama kornaya basmaya çalışıyorken bir de el fren çekmek çok kötü bir duygu.
El freni diye lastik sesi de.
Belki geç istersen. Şöyle güzel gidiyor şu an. Berke'nin Doğan çok güzel ya.
Aman geliyor.
Ver coşkuyu.
Beni benden alıyor sesi.
Oğlum niye yavaşlıyorsun bir anda Anıl? Bayır yukarı giderken ani fren yaptırıyorsun bana.
Hacı Murat o ya. Çekmiyor da.
Ya hiç sorma ya.
Anla halden.
Anıl Kartal'ı daha iyi gidiyor. Hadi bakalım Berke. Sendeyiz. Seni izlerken çıktım yolda.
<laughs> Ben çıkmam inşallah. Çıktım mı? Yok yok bir şey yok.
Anıl geç beni.
Tamam. Sağdan geçiyorum.
Tamam geç.
Yine misin ha?
Çok iyiyiz ya. Benim Hacı Murat da iyi yakalıyor sizi ha.
<laughs>
Yılların yorgunluğu var ama vallahi gidiyor.
Ah be.
Olsun, olur öyle.
Ben yetişirim.
Yavaş gidiyorum. Anıl. Yalnızlar oynuyorsun burada.
<laughs>
Biraz öyle oldu.
Ne güzel sekiyor ya.
Daha sürttük altını ya.
Oh.
Daha yeni daha yeni yanmaya almıştık tam.
Neyse Ahmet Usta'ya gidecek şimdi arabalar.
Yine çıktı masraf.
Ben de girdim bariyere.
Kafama attı şimdi.
<laughs>
Lala.
Olsun, oraya vurmak normal şu an. Herkes vurdu. Geç.
Ben hariç.
Geç geç hanım.
Baba şekil yapar. Yanına.
Hakkını vermek lazım her başına.
Ver bakayım.
Veremedim şimdi değil.
Hadi görüşürüz belki.
Ama beni gaza getiriyorsun.
<laughs>
<laughs>
Ya ben de patladım lan.
Aha. <laughs>
Geç. La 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 la. Hadi görüşürüz.
Vallahi geçiyor muydun? <laughs> Tam yanlayacaktım.
Yok yok sorun yok.
Pardon.
Ben kendi hatamdan ya patladım.
Şöyle üç patlı yaparak bekleyelim.
La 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 bire koydum araba.
<laughs> Daha taşa vura vura.
Videoyu uzun tutalım ya. Sarıyor sanki biraz.
Hı, fark etmez.
İzlemek isteyen izlesin ya. Uzun olsun bir videomuzda.
Ajax. Dış kameraya geçtim ama devam.
Devam ki. Sağdan gidelim.
Sağ.
Sağdan hanım, sağdan.
Okey.
Ama oradan yavaş gidelim.
Sağ, sağ.
Altı maltı almasın yani. Çukurlu yollar var.
Altı falan kalmadı.
<laughs>
Araba altını kırdım, altını vurmayalım dedim.
<laughs> Altı falan Kalmadı arabanın.
Caddeye giriş yapacaktım da
Araba pert.
Sağdayım.
Seke seke gidiyoruz. Her zamanki gibi. Kafa yerde.
Yavaş girelim oraya, sıkıntılı.
Oba aman anam anam anam.
Aha kart, karlık gitti gene.
Hiç anlayamayacağım burada. Hop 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 hop. Aman.
Aynı bizim köyün yolları ha. Benzetmişiz.
Lan lan. Çok kötü ya.
Aa yanında ayı var.
Bastınız arabayı o kadar. Bastınız arabaları dip bastık tabi. Gidemiyorsunuz. Hacı Murat Can'dır oğlum. Dağ taş dere tepe.
<laughs> Araçlarımız full modifiyeli. Bendeki altı kol mu Anıl? Bak bakayım aynada.
Evet, Bünyamin abi de.
Bende de altı kol var.
Bünyamin abi de alt kol var. Bende C M S kırk var.
<laughs>
Var. Nereye oradan bir herhalde bir yere uçtu.
<laughs>
Aynada gözüküyor muyum Bünyamin abi?
Evet. Farlarını yaksana ya. Farlarını yak. Ha, yanıyor herhalde.
Yakık.
<laughs> Anıl yine yan geldi. Yavaş gidelim gel. İleride dinlenme yeri var. Orada bir mola verelim.
Tamam.
Neyse geldiğine göre mola vermeye gerek yok.
Oba. Tamam.
Mola vermiyoruz mu?
Yok geldin sen.
Doğan'a binince kendimden geçiyorum ya. Sesi ayrı.
Yavaş.
<laughs>
Hayır.
Şöyle yanlayarak da çıkalım.
<laughs> Güzel çıktın ha, aynada gördüm. Bir dönde yapsan onları da görsek.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım Berke.
Dedik öyle ya şimdi spin yiyecek.
Yok ya.
Adam
Vallahi yiyecek gibiyim ama. Bir şey yok, bir şey yok.
Viraj var gibi.
Yok yok bas da bura düz. Ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Kırdın tamponumu.
Ben her şeyi kırdım orada.
Burada var.
Ben de geleceğim de gelemiyorum yani, attırmıyor araba.
Hacı Murat da iyi takılıyorum peşinize.
Burada taktım ikiye. <laughs> Dağıtacaktım şansıma.
Ana bir geri dur. Çekeyim şeyi Berke'yi.
Aha çektim.
<laughs>
<laughs> Bire taktım yanlışlıkla. İyi geliyorsun ha.
yüz seksen gördüm lan neredeyse.
Vay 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 vay. Aman. <laughs>
Of fena kaza yaptık.
Airbag, airbag yoktu değil mi onda?
Olsun. Oğlum Tofaş'ın hiçbir serisinde yok.
<laughs>
Bas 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 bas. Yollar çok güzel ya.
yüz yirmiye de olmaz.
Of.
Şu an çekiyorsun inşallah diyecektim de girdim. Yavaşlandım.
Neyse patladığımız yerler keserim ya. Bas bas.
Ula.
Geldik yine pite. Ne yapalım biliyor musun? Soldan dönün git gitme. Ha dur bura değil ora. Biraz da aşağıda.
Ula direksiyon. <laughs> Direksiyonu tutamadım.
La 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 viraj mı bura?
La. <laughs>
<laughs>
F. <laughs>
Sola dönelim buradan. İleriden soldan yukarı çıkalım.
Kolay gelsin.
Bayır yukarı.
Tamam.
Veya dümdüz gidelim ya.
Yol güzel ya.
Bir makasa girilir de.
<laughs>
<laughs> Anala gir demedim oğlum. Makasa girelim.
Allah'ım ya.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Ya arabada.
<laughs>
Direksiyondan bile ses geldi.
Ulan oğlum.
Neyse telafi ettim ama burada.
Dur dur.
<laughs>
<laughs> Lastiklerim silik değil ya, kayıyor hemen. Çok mu erken girdim?
<laughs>
<laughs>
Ben ya.
Anıl uçmaya.
Lan.
Uuu.
<laughs> Tamam durdururum seni.
Çok çok feci kaza geçirdim. Oğlum parmağım acıdı la.
Parmağım acıdı.
Uuu. Kesildi mi?
<laughs>
<laughs>
Oğlum abi demir var ya arkasındaki kulakçıklı.
Seri vites. Bunlar batar abi, arasına sokmayacaksın elini.
Uuu.
<laughs> Arasına sokarsan.
Öldüm mü lan?
<laughs>
Acayip acıdı o parmağım. Bir anda döndü ya direksiyon, arada duruyordu.
Arasına sokarsan.
Pat diye aldı gitti.
<laughs> Alır. Zaten direksiyonun direksiyon sitesinde de yazıyor zaten.
Birazdan kanar yani.
Arasına sokmayın diye.
Bacağım uyuştu oğlum, sabahtan beri Assetto oynarız ya.
Doğan ayarı veriyor.
Al tam virajda yanıma giriyor. Ondan sonra patlıyor.
Lan.
Lan ne güzel gidiyordum. <laughs> Tamam.
Hadi görüşürüz. Ben de gelirim.
Görüşürüz.
Sen de gel.
<laughs>
<laughs>
Dedim makas mı atacak acaba?
Hiç
Ama
Dönmedi ki.
oynamadım yerimden.
baya bayağı açıktı.
Dönemedim ki. Belki sen nereye gittin?
yirmi gidiyor.
Geliyorum, göğe gittim de. La yirmi gidiyorum la.
Neyse fazla abarttık. Frene basmamız gereken yerde gaz basıyoruz.
Hızlı çocuklarız abi.
<laughs> Soldan.
Düz mü? Tamam. Tamam. <laughs> Tamam.
<laughs>
Tamam. Uy kaldım la.
Kaç dakika oldu oğlum? yirmi iki, yirmi üç dakika oldu video.
Dur yardım edeyim. Dur yardım edeyim.
Tamam yeter o kadar. Ha gayret. Eyvallah.
Gelin bir üç pedalla bitirelim. Hacı Murat da bence iyi ayar verdim bunlara.
Diyorsun.
Bence öyle.
Murat Hak'tan bana.
Kal.
<laughs>
Neyse.
Yok yok.
Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için de size teşekkür ediyorum Berke ve Anıl.
Eyvallah.
Eyvallah.
Beğenip, beğenip yorum yapmayı unutmayınız.
Arkadayım ben.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.